Aynı bedende iki kişi olabilir mi? Beynimizin ceviz gibi iki küreden oluştuğunu ve bu iki küreyi birbirine bağlayan bir bağ dokusu olduğunu biliyoruz. Peki bir gün bu bağ aniden koparsa ya da bilimsel bir deney için kafatasınız açılıp bu bağ kesilirse ne olur? Bir kişiyken iki kişi mi oluruz? Peki kararlarımızı nasıl alırız? Hangi kürenin dediği olur? Gelin dostlar, bugün bu ilginç konuya ilişkin biraz konuşalım. Kafamızın içinde ortalama 1,5 kilo ağırlığında ve %80'e yakını su olan iki yarım küreden oluşan, cevize benzeyen ve evrendeki en karmaşık nesne var. Beyin. Ve aslında bütün hayatımız bu organdan ibaret. Çünkü bu organla düşünüyor, hayal kuruyor, anılar biriktiriyoruz. Sevdiğimiz bütün insanların görüntüleri, sesleri, hatta kokuları hepsi adeta bu su dolu evrenin içinde yüzüyorlar. Ve ne yazık ki bir gün öldüğümüzde bu görüntüler, bu sesler, bu kokular sudan oluşan beynimizle beraber toprağa akıp gidecek. Ölüm gibi dramatik bir konuyu şimdilik kapatıyor, beyin kürelerimizi birbirine bağlayan bağ konusuna geri dönüyorum. Konumuz beynimizin yapısı ve bu konuyu anlamak için yine beynimizin kendisini kullanacağız. O halde bu inanılmaz konuya, beynin iki yarım küresinin birbirinden ayrılması olayına çok basit bir dille giriş yapalım. Vücudumuzdan beynimize gelen sinirler omuriliğimizde çapraz yapar. Bu sayede vücudumuzun sol tarafını beynimizin sağ yarım küresi, sağ tarafını ise beynimizin sol yarım küresi kontrol eder. Yani sol kolumuzu sağ beynimiz, sağ kolumuzu ise sol beynimiz yönetiyor. Bunu basit ama acı bir olayla somutlaştırmak gerekirse, sanatçı İbrahim Tatlıses'e yapılan silahlı saldırı sonucu kurşun başının sağ tarafına isabet etmiş ve beyninin sağ yarım küresinde hasara neden olmuştu. Ancak hasar alan sağ taraf sol tarafı kontrol edemez olmuş, dolayısıyla sol tarafı felç olmuştur. Yani beyninin sağ tarafı hasar alıyor, ancak sol tarafı felç oluyor.
Konumuza geri dönersek, peki bu yarım kürelerin işlevleri nelerdir? Sağ beynimiz görsel ve işitsel konularla ilgilenir. Hayal kurar. İnsan sezgilerinde de sağ beyni kullanır. Sol beyin ise beynimizin mantığını kullandığı bölümdür. Burada matematiksel işlemleri, yazma, konuşma, analitik işlemleri yapar, sebep-sonuç ilişkisini kurar. Sonuç olarak kabaca sol taraf mantıksal, sağ tarafımız ise duygusaldır. Peki sağ ve sol beynimizi birbirine bağlayan köprü olan ve Latince adı corpus callosum olan bağın işlevi nedir? Corpus callosum'u İstanbul'da Avrupa yakası ile Asya yakasını birleştiren Boğaz Köprüsü gibi düşünebilirsiniz. Sağ ve sol beynimizi birleştiren, sürekli bilgi akışının olduğu ve içerdiği yaklaşık 200 milyon sinir lifi ile beynimizin en geniş lif demetidir. Peki gelelim can alıcı sorumuza. Bilimsel bir deney amacıyla bu aradaki köprüyü yıkarsak, yani bu iki yarım küreyi birleştiren iletişimi sağlayan sinir demetini kesersek ne olur? Bu durumda bir kişi iken bir bedende iki ayrı kişi mi olurduk? Böyle bir deney insandaki ruh kavramını bile sorgulatacak enteresan bir deney olurdu. Bir bedende iki ruh olamayacağına göre bu iki kişilikli durum nasıl izah edilirdi? Bu sorulara cevap verebilmek için böyle bir deneyin yapılması gerekiyordu. Neyse ki ayrık beyin adı verilen bu deney ve araştırmalar sinir bilimciler Roger Sperry ve Michael Gazzaniga tarafından 1960'lı yıllarda yapıldı. Bu deneyin esas sebebi şiddetli epilepsi hastalarında beynin sağ ve sol tarafındaki iletişimi kesmek, dolayısıyla nöbetin diğer tarafa yayılmasını engellemekti. Ve deney esnasında hastanın kafatası açıldı ve iki yarım küreyi bağlayan köprü kesildi. Operasyon gerçekten de epilepsiyi kontrol altına almada işe yaramıştı. Ancak daha sonra araştırmacılar hastaların bazı tuhaf davranışlar sergilediğini fark ettiler. Yapılan testler sonucunda elde edilen veriler çok şaşırtıcıydı. Hastaların davranışları tutarlı değildi ve öne sürülen ilk görüş hastaların müdahale sonrası bilincin ikiye bölündüğü oldu. Örneğin kişiler sağ eliyle dolaptan bir kıyafet almaya çalışırken sol el buna engel olup elbiseyi geri dolaba asabiliyor ya da sağ eliyle sigara yakmak isterken sol el o sigarayı tutup atabiliyordu.
Bir başka örnekte de ünlü nöropsikolog Vilayanur Ramachandran hastalara evet hayır yanıtları içeren ve sağ ve sol yarım küreleri ayrı ayrı uyaracak şekilde sorular sordu. Sorulardan birisi de Tanrı'ya inanıyor musun şeklindeydi. Bu soruya sağ yarım küre maruz kaldığında cevap evet inanıyorum oluyor. Aynı soru sol yarım küreye sorulunca hayır inanmıyorum oluyordu. Peki araştırmacılar birbirinden ayrılan iki beyin yarısının iki farklı kişi yarattığını başka hangi deneyleriyle kanıtladılar? Yaptıkları deneylerden biri görme deneyiydi. Görme sisteminde her gözün gördüğü görüntü beyne çapraz biçimde gider. Gözümüzle bir yere baktığımızda o noktanın solundaki her şey beynimizin sağ tarafına, sağındaki her şey ise beynimizin sol tarafına gider. Bu bilgi ayrık beyin deneyinin temelini oluşturur. Bilim insanları deneklere ortasından ikiye ayrılmış bir ekrana bakmalarını söyledi. Ekranın sağ tarafına bir elma resmi, sol tarafına bir kaşık resmi yansıtıldı. Ekranın sağ tarafındaki elma beynin sol yarısına, sol tarafındaki kaşık resmi ise beynin sağ yarısına ulaştı. Ancak sonuç şaşırtıcıydı. Beynin sol tarafı elmayı gördü ve bu taraf konuşma merkezine de sahipti. Bu yüzden kişi gördüğü şeyin elma olduğunu söyleyebildi. Ancak beynin sağ tarafı kaşığı gördü. Görmesine rağmen sağ beyin dili ve konuşmayı kontrol edemediğinden kişi gördüğünü söyleyemedi. Ama sol eliyle, yani sağ beynin kontrol ettiği el ile kaşığın resmini çizebildi. Bu deney beynin iki yarısının birbirinden bağımsız çalışabileceğini açıkça gösterdi. Sol beyin konuşur, analiz eder ve dili kullanır. Sağ beyin ise görsel bilgiyi işler, şekilleri tanır ve sezgisel davranır. Corpus callosum köprüsü kesildiğinde bu iki taraf birbirinin ne yaptığını bilmez hale gelir. Sanki tek bir bedende iki ayrı zihin yaşamaya başlar. Bu deney beynin işleyişini anlamamızda bir dönüm noktası olmuştur. İnsanın bilinci, düşünce biçimi ve benlik duygusu hakkındaki pek çok soruya yeni kapılar açmıştır. Ayrık beyin deneyi, beynimizin aslında düşündüğümüzden çok daha karmaşık ve çok yönlü olduğunu göstermiştir. Burada bütün deneyleri uzun zaman alacağı için anlatmadım. Sadece görme deneyi üzerinde durdum. Ancak meraklıları için diğer deneyler hakkında videonun altına link bırakacağım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.